Yalı Çapkını isimli Star T V dizisi geçen sezona damga vuran yapımların başında geliyor. Çift haneli reytingler elde eden ve uzun süre birincilikleri kimseye bırakmayan dizinin başarısında önemli pay sahiplerinden birisi de Gülçin Santırcıoğlu oldu. Usta oyuncu, hikayede İfakat isimli karakter ile öne çıktı ve yine başarılı performansı ile sezon boyunca adından söz ettirdi. Dizinin yaz başında sezon finali yapmasının ardından da tüm ekip tatile çıktı. Gülçin Santırcıoğlu da tatili iyi değerlendiren, hem dinlenen hem de eğlenen isimlerden birisi oldu. Avrupa'yı tercih eden oyuncu, sezonun yorgunluğunu Amsterdam'da atıyor. Hollanda'da bir süredir dinlenmekte olan oyuncu, Amstel Nehri'nde motoryat kullanarak arkadaşlarını gezdirdi. İfakat rolüyle milyonların beğenisini kazanan Santırcıoğlu, Avrupa tatili sırasında hayranlarının da ilgisiyle karşılaştı.